Dikdörtgenlerden oluşan aşağıdaki şekilde bir dikdörtgenin içine alt satırında bulunan kendisine komşu olan iki dikdörtgendeki sayıların çarpımı yazılacaktır. Buna göre A ve B yerine yazılacak olan sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruluyor. Şimdi soruya baktığımızda bu alt satırda kök iki ve kök on sekizi görüyoruz. O iki sayıyı çarparsak eğer kök iki ve kök on sekizi, kök on sekizi dokuz çarpı iki olarak düşünürsek ve dokuzu da kökten dışarı çıkarttığımızda üç kök iki yapacaktır. Kök iki ile çarptığımızda ise üç çarpı ikiden altı olarak bulmuş olacağız yukarıdaki dikdörtgenin içine. altı ile üç kök onu çarptığımızda da B'yi elde ediyormuşuz. Burada altı ile üçü çarparsak on sekiz, on sekiz kök on olarak B'yi bulmuş olacağız. A'yı da hesaplayalım. A sayısıyla kök on sekizi çarptığımızda üç kök on buluyormuşuz. O zaman ters işlem yapalım. Yani A'yı bulmak için üç kök onu kök on sekize bölelim. Kök on sekizi az önce üç kök iki olarak yazmıştık. O şekilde yazarsak burada üçler götürecek. Kök onu da kök ikiye bölmek için aynı kökün içerisine alıp on bölü iki yapacağız. Yani kök beş olarak bulmuş olacağız A'nın değerini de. Şimdi bize A ve B yerine yazılacak olan sayıların çarpımını soruyor. on sekiz kök on ile kök beşi çarpacak olursak burada on sekiz çarpı kök elli bulmuş olacağız. Kök elliyi de burada yirmi beş çarpı iki gibi düşünürsek o zaman yirmi beş de dışarı beş olarak çıkacak. on sekiz çarpı beş kök ikiden doksan kök iki olarak bulmuş olacağız cevabı. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.